Bugün Galatasaray'ın maçı var. Dolayısıyla konumuz yine Galatasaray. Galatasaray'ın maçı olduğu günler ve ertesi gün futbolla ilgili yorum yapıyorum. Çünkü Galatasaray benim hayatımın önemli bir parçası. Konumuza dönersek Galatasaray'ın son maçı Konya ileydi. Fenerbahçe'nin de son maçı Konya ileydi. Konyaspor'un Galatasaray ve Fenerbahçe'ye karşı oynadığı oyun birbirinden çok farklıydı. Yani Konyaspor ilk yarıda Galatasaray'a karşı direnç gösterdi. Bunda Kerem Aktürkoğlu'nun kaçırdığı goller vardı. Bunda Konyaspor savunmasının kalecisiyle arasındaki mesafeyi kısaltıp katmanlı ve dolgu savunma yapmasının etkisi de vardı. Yani ceza alanına yakın bir katman, onun önünde bir katman daha, onun önünde ikili hücum oyuncusuyla hücum taktiği vardı. İlk yarı tuttu bu taktik. İkinci yarı Galatasaray duran toplarda savunma oyuncularını ön plana çıkarıp Abdülkerim'in forvetleşmesiyle sonuca gitti. Fenerbahçe maçında ise Konyaspor kalecisiyle son adamın arasındaki mesafeyi 30-40 metreye çıkardı. Bu hücum eden bir takım için geniş oyun alanı bulma imkanı demekti. Yani neredeyse 38-39 yaşına gelmiş Dzeko'ya boş alan ve dribling atma imkanı verildi. Dzeko hat-trick yaptı. İşte Fenerbahçe 7 gol attı. Kale neydi o takım? Konyaspor'un kalecisi de Galatasaray maçındaki başarısının onda birini bile gösteremedi. Her gelen topu içeri aldı. Sonradan Twitter'da Fenerbahçe taraftarı olduğuna dair bir takım paylaşımlar yapıldı. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Montajlanmış da olabilir. Ama Fenerbahçe karşısındaki Konyaspor'un taktik diziliminin Galatasaray'dan çok farklı olduğu kesindi. Buna ligdeki 20 takımın yaklaşık 16'sı Fenerbahçe'ye karşı nedense açık savunma, Galatasaray'a karşı da nedense kapalı savunma ve yığıntıyla oynuyorlar. Bunun bir kasıt olup olmadığını iyi düşünmek lazım. Kasıt olabilir de olmayabilir de. Galatasaray'ı yenen iki takım son maçlar itibariyle Kopenhag ve Hatay, hatta Bayern Münih Galatasaray'ı kendi yarı alanında bekleyerek yenmeyi tercih ettiler. Hızlı hücuma çıkarak. Galatasaray bu konuda açık veriyor. Çünkü kapalı savunmalara hücum edemiyor. Bugünkü Sivas da öyle oynayacaktır büyük bir olasılıkla. Galatasaray'ın kendi ilk yarıda en azından kendi alanında bekleyecek. Galatasaray'ın yorulmasını veya pas hatası yapmasını fırsata çevirip gol arayacaktır. Konyaspor öyle yaptı nitekim. Galatasaray o bir golü atana kadar göbeği çatlıyor, yoruluyor. Orta alan oyuncuları oyundan düşüyor. Rakip sahneye çıkıyor ondan sonra.
O bir golü atması da ofansif hattındaki başarıya bağlı. Şimdi Icardi'li Galatasaray ile Icardi'siz Galatasaray arasında ofans hattı açısından hiçbir sorun, fark yok. Icardi de kendini gösteremiyor, top alamıyor. Aldığı topları eziyordu son dönem oyununda. Yerine oynayan Halil Dervişoğlu hiç pozisyona girmiyor zaten. Pozisyona girmek gibi bir kaygısı yok. Onun Halil Dervişoğlu'nun boşalttığı alanlara giren ve sürekli pozisyona giren Kerem Aktürkoğlu da pozisyonları çok kolay harcıyor. Bu durumda alternatif çözüm Konyaspor maçı için Abdülkerim Bardakçı'nın bir forvete, hatta bir santrfora dönüşmesi oldu. Voleyle muhteşem bir gol attı. Kafayla güzel bir gol attı. Ama onun dışında Galatasaray'ın oyun kurgusunda farklılıklar görmedik. Yani her maçta olduğu gibi öne doğru oynuyor. Paslaşarak oynuyor. Seri pas hızı biraz daha yükseldi. Ndombele'nin katkısı görünüyor. Mertens'in yokluğu hissediliyor. Oyun içinde varken, cismen varken ve ismen varken canlılığıyla, koşularıyla kendini fark ettirmiyor. Pres gücünü de kaybetmiş. O da gelmiş 38 yaşına yaklaşık. Belki de abartıyor muyum bilmiyorum. 30, 37 yaşına, 36 yaşındaydı. Yani bu tip bir orta alan oyuncusu yerine ben olsam Galatasaray'ın orta alanını üçlü dizayn ederim. Sivas maçı için konuşuyorum. Şimdi Sacha Boey de gitmediği için Kaan Ayhan mecburen savunmanın sağında oynayacak. Sacha Boey'i satışa koymuşlar herhalde 20 milyon euroya anlaşılmış PSG ile. Hayırlı olsun demekten başka bir şansımız yok. Çünkü bize fazla söz düşmez bu durumda. Ama Galatasaray'ın gücünden yaklaşık bir %25 kaybettiğini söyleyebilirim. Çünkü Sacha Boey savunma emniyeti çok yüksek bir sağ bek. Hücumda biraz etkisiz görünebilir ama savunmada geçilmez bir duvar gibiydi. Kaan Ayhan'ın savunması biraz daha zayıf ama hücumda etkinliği daha fazla. Tecrübesi de daha fazla. Kaan Ayhan orta alana da destek oluyor oyun içinde. Dolayısıyla benim savunma kurgum savunma hattı Konya maçıyla aynı. Hücum orta alan hattında ise Ndombele, Torreira'yı mecburen sokuyoruz oyuna. Ama Mertens'in yerine bu yeni gelen çocuğu denerim. Yani Eyüp Aydın zannediyorum. Yok. Evet, Eyüp Aydın. O çocuğun pas kalitesi daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Daha olumlu top kullandığını biliyorum. Ama nedense Okan Buruk tarafından tercih edilmedi. Son dakikalarda girdi, işte korner ortasını yaptı. Ayağı bayağı düzgün olduğunu orada anladım. Yani Abdülkerim o golü atmasa bile o kavisli topu Atması onun açısından olumlu bir görüntü verdi bana. Çünkü topun kesiyor ve top havalanıp tekrar aşağı iniyor. Usta ortacılar öyle yapar. Yani usta oyuncuların şeyi var. Ama bu bir atışa özel bir tesadüf müydü? Yoksa sürekli böyle Prekazi gibi mi kullanabilir kornerleri? Onu işte oynatıldıkça anlayacağız ama Okan Buruk nedense o şansı vermiyor bu çocuğa. Bence şans alması gereken bir çocuk. Bu akşamki maçta işte orta alan kurgusunu bu şekilde üçlü. Hücum hattında da gene Kerem ortalarında Dervişoğlu, sağda Zaha tercih edileceğini düşünüyorum. Zaha ile Kerem değişken oyun sistemiyle oynayabilir. Kanatları değişerek oynayabilirler. Oyun içinde yer değiştirmelerini gördük Konya maçında. Biraz çaresizlikten, biraz taktik talimatlardan olabilir. Bu yani Okan Buruk yandan yer değiştirin demiş olabilir. Bu akşam da böyle bir maç bekliyorum. Gene oyunun belirleyicisi bu kadrosuyla Galatasaray'ın duran toplar olacaktır. Sivasspor'un ilk yarı sahasından çıkacağını düşünmüyorum. Bekleyecek Galatasaray'ı diğer rakipleri gibi. Çünkü Galatasaray'ı bekleyerek oynayanın kazanma şansı Galatasaray'la başa baş oynamak isteyene göre daha yüksek. Bayern Münih, Fenerbahçe gibi takımlar dahi ki Galatasaray'a denk takımlar veya Galatasaray'dan kendini üstün gören takımlar ki bunun Bayern Münih için realite olarak düşünebiliriz. Fenerbahçe için ise bir balon olarak düşünebiliriz. Buna rağmen Fenerbahçelilerde öyle bir özgüven vardı. Kendi evlerinde oynadığı maçta dahi kendi alanlarında beklediler. Yani ceza sahasının önünde katmanlı savunma yaptılar Galatasaray'a karşı. Buna karşılık Galatasaray bu takımları açamıyor. Yani Kopenhag'ı da açamadı. Hatay'ı da açamadı. Bayern Münih'i de kaçırdı yani. Açtı ama kaçırdı. Ve Hatay ve şeye ne derler, Kopenhag'a yenildi. Kontratak golleriyle, geçiş oyunuyla. Kendi alanında kümelenen takımlar. Bunu büyük takım, küçük takım fark etmeden Galatasaray'a karşı aynı taktikle oynuyorlar. Galatasaray'ın bunu çözmesinin tek yolu set hücumundan ziyade duran topları iyi değerlendirmesi. Duran topları değerlendirmesi için de bu Eyüp Aydın'ı oynatmaları lazım. Benim bugünkü maçla ilgili maç öncesi özet görüşüm bu kadar. Şimdilik bunları söyleyip videomu tamamlıyorum. Görüşmek üzere. Maç sonrası bir daha bir değerlendirme yapacağız.